Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Human Fall Flat'ta fabrika bölümünü oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Ben aslında bu bölümü oynamıştım ama yine yapacağım.
Monday Chable. I think not.
Şimdi ilk önce kim koş konuşuyor lan?
Double comment a lord and a man.
Hadi. İşte bu. Ver bakayım. Ya kardeşim şunun iki eline tutsana işte.
Onunka.
Hadi. İşte bu. Çalıştıralım. İşte bu.
Dagatum Kula. Min Waldeb mine compare to Monday Borgin to Chable.
Ver bakayım. Ya kim konuşuyor lan?
I think not. I
Allah Allah. Adamın asabını bozmayın.
double comment a lord and a man. Their folden the lawful we Corsavid Hansin.
Gel bak. Ha buldum.
And God with is Benny Grand Onunka.
Lan ha.
Distringing Travel. Traitor Dova Dagatum.
Bekle lan sen.
Min Waldeb mine compare dures. Monday Borgin to Chable. I think not I put evil. Dear stringy double comment a lord and a man.
Ya öf bana ya.
Their
Ben gidiyorum buradan. Hop şunu. Oo. İşte gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi şu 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 şu. Gel. Ver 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 ver. Çok iyi. Şimdi hepsini teker teker koyacağız. Hop bu bir. Hemen ikinciyi de koyduk. Koş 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 koş. Kardeşim bıraksana. Bu arada arkadaşlar iki tane arkadaşımın da YouTube kanalını açıklamaya koyacağım. Onları da takip ederseniz sevinirim. Hemen gidelim. Koymadığım var mı? Yok, bırak bunu. Şimdi ilk önce en zorundan başlayalım. En zoru bu. Evet, en zoru bu. Bu ne lan? Ha, bir türlü basamadım. Hiçbir işe yaramıyormuş. Oha! Oha! Hadi. Aa, yetiştik valla. Hop.
Hadi yine yetiştik. Çok güzel. ikide iki gidiyoruz. Kardeşim bak. Uğraştırma beni abi. Kesin bak bu, bu, bu ya da ileridekinde öleceğim. Ha, ya, ya bırakayım mı yere düşer sandım. Ben biliyorum. En son ne yapacağım? Ha? Bırak. Şimdi bakalım ilk önce hangisiymiş? Hah, onu istiyormuş. Açıl. O. Açıl açıl açıl. Hızlı. Oh tamam. Çok iyi. Bu bölüm basit zaten. Bunu dedikten sonra direkt ölmem peki. Açıl açıl açıl. Çok iyi. Aha. Hoppa. Zıpla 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 zıpla. Aha. Geçtik. Aha, ben şimdi burayı var ya. Tamam. Tek de yaparsam çok güzel olur. Oh! Şansa bala geçtim. Şansa bala geçtim. Tekte lan. Tekte tekte tekte. İşte bu. Al bakayım şunu da. Uhu. Boş olmadan yine yenmem karşıya. Koy. Bekle.
Kardeşim. Bak iki saat şimdi bununla uğraştım. Her şeyi yaptım. Ne oldu lan? Oh tamam. Dönüştürdüm. İşte bu. Tamam şimdi sıra bunda. Ben bunu hiç sevmiyorum açıkçası. Tutsana. Çok iyi. Oh, nasıl tuttum lan? Nasıl tuttum lan ben bunu? Tamam şimdi nerede? Oo hocam şimdi. Nasıl geldik fasulyelerin şimdi faydalarını. Lan tut. Aa tutmadı. Lan bırak şurayı. Tutmadı, çıldırırsın ya. Neyse bir daha bunu deneyelim. Bir öncekine güzel ilerlemiştik. Vaa! Hu. Çok güzel. Hop. Çok iyi şekilde ilerliyoruz. Bir tane daha zıpladım. Yine zıpla. O. Ha bak burada kalmıştık. Hadi bakayım. Tutturdum herhalde lan tam. Bak işte. Yani ben biliyorum işte. Hep en sona kadar geliyorum. Ondan sonra gidiyor. Son biraz daha deneyeceğim.
İlerliyoruz. Tekrardan tutunmuyor. Ben ne yapacağım şimdi burada? Buradan geçebilir miyim? Hayır. Ha, yok. İki bölümlü mü yapsak acaba? Üç de olabilir, dört de olabilir. Tamam, son üç tane işte. Bir bu üçünde bir de öbür üçünde deneyeceğiz. Hadi yetiş işte bu. Yine zıpladık. Çok iyi. Çok iyi. Zıpla. Çok iyi. Tutunmuyor bak bazen. Çok kasıyor. Şöyle şöyle gelsem acaba. Aha. Bırak. Bırakamadım. Tamam, çok iyi. Hayır. Olamaz. Tam da ucunda ya. Tam ucunda ya. Bir iki deneyişimiz var. Yok, yanlışına geldik. Zıpla zıpla zıpla. Hadi biraz daha hızlı. Hop. Zıpla. Dön. Hop, tamam. Buraya gel, bu oraya kadar. Bak son yerde çok heyecanlanıyorum. Yapamıyorum o yüzden. Normalde buraları kolay kolay geçebiliyorum da. Sıkıntı orada işte. Hop. Tamam. Yine son yere geldik. Gördüğünüz gibi. Ama yok, olmuyor işte. Tam burada olmuyor. Şimdi. Ondan sonra son bir tane daha deneyişimiz var. Tek elde yapacağım. Bakalım totem olacak mı? Bakalım. Oldu lan. Vallahi de oldu dedim. Tek elle olur. İlerle, çok iyi be. Hop. Çok iyi. Aha, burası kolay.
Bu adam tutturmuşum lan. Çok iyi. Hazırım. Ya yanlış yaptık. Açıl. Hoppa. Yok biraz daha. Tam maksimum kadarmış. Bastım. İşte bu. Ama sıkıntı işte buraya getirip daha şey yapmak. Getir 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 getir. Şöyle yapalım. Hop. Hop. Lan ne saçma bir şey bu. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ben şimdi patlaması geçireceğim. Hadi bay bay.